Hey, bir balık oltası. Bize lezzetli bir şeyler yakalayabilirim.
Öyleyse piknik yapabiliriz.
Anne ve Şeker ateş yakmak için çalı çırpı toplarken kurabiye, Puding ve babaları balık tutmaya çalışıyor.
Balıklar nerede baba, nerede, nerede?
Balık tutmak sabır gerektirir çocuklar. Hı? Oo. Hı? Oo.
Kurabiye, Puding ve babaları çok sabırlıydı ama ormandaki gölette hiç balık yoktu.
Hmm.
Ateş yakmaya yetecek kadar odun topladık.
Biz sadece bir kurbağa yakalayabildik.
Ama işte onu bile elimizden kaçırdık.
Ha.
Baksanıza, ormanda yiyecek bir şeyler aramaya ne dersiniz?
Annem çok haklı. Baba, biz mantar toplarken sen ateşi yakarsın.
Evet, beni takip edin.
Sanırım bir şeyler yiyebileceğiz, değil mi?
Puding mantar kılavuzunu kullanarak hangi mantarların yenebileceğini ve hangilerinin zehirli olduğunu belirledi.
Şu mantarlara bak.
Hadi şunları pişirelim babacığım.
Maalesef kibritler piknik sepetinde kalmış.
Ama bu mantarları pişirmeden asla yiyemeyiz.
Ha, çubukları birbirine sürtebiliriz eski zamanda yaptıkları gibi. Buna bilim denir.
Bu harika bir fikir Puding.
Babama yardım edelim, biz de üfleyebiliriz.
Ateşi yaktık.
Sonunda pikniğimizde işler yoluna girdi.
Piknikler çok güzeldir. Bazen beklenmedik şeyler olabilir.
Yine çok
eğleniyoruz. Ve geldiğimiz için çok mutluyuz. <laughs> Mantarlar neredeyse pişmek üzere ve tatlı olarak da yaban mersini, kızılcık ve böğürtlen var.
Anlaşılan anneleri ormanda gizlice bir sürü meyve toplamış.
Harika!
Miyav, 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 miyav.
Tüm aksiliklere rağmen harika bir piknikti. Ve tüm aile çok mutluydu.